Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History oynayacağız.
Making up for teenage crime.
Şöyle attık. İran hep bana şey yapıyor. Ya, oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yes!
Bağırma lan milletin içinde!
Rusya'yı severim. Rusya'yı çok severim.
Aynen aynen. Aynen.
Ciddi anlamda. Rusya'yı cidden çok severim. Buradan Yunanistan severim seni. Var ya, o kadar sevindim ki artık.
Bana ne amına koyayım?
Evet. Evet.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin valla koma sokar.
Kaç var? kırk üç. Artık bunu yapacağım. Nüfus artışı bu. O kadar şeyim ki. Sinirliydim ki az önce.
İyi misin dayı?
Kötüye gitme. Oh, yes! Hey!
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
How? Yedi. Yeniden atalım bir ona.
Yeter lan yeter! Yeter!
on beş, tamam, on beş. Tamam, sizi sevdim. Vallahi bu me bu sefer çok e, şey çıktı. Biraz daha ekonomi. Oğlum niye ekonomi düşüyor? Anladım ya. <laughs> Tamam, yapalım. Para mı harcamak mesela çok kolay. Asker yap. Şöyle. Ne oluyor? Bak böyle oluyor işte. Sinirim bozuluyor. O yüzden ben harcamak istemiyorum ha. Anasını satayım, yok enflasyon. Ya bu, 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 yeter ya. Ya bak, şuna tıklayınca mı oluyor? Neye tıklayınca oluyor anasını satayım? Neye tıklayınca oluyor? Kaydet anasını.
Aa, İtalya ona mı saldırıyor? Ee, İtalya ile savaştı mı gerizekalı? Evet. Tamam ben e, o zaman İtalya'yı e, şey İtalya'ya atayım ben de. Tunus ve bizim bayrak çok benziyor. Severim seni. Zaten beni seviyorlar orada. Hareket et. Öyle. Sinirimi alıyor bazen bu oyun. Ama bazen. Oğlum ne yaptın lan? Beni seviyorlar artık. Seviyorum ben de sizi. Şimdi sana ne yapalım? Birlik oluştur. Oğlum nasıl göndereyim hediye ya? Erişime teklif ettim ben. İstediğim gibi erişimimi de veriyorum. Benden geç, öldür şunları. Yapabilirsin. Yine düştü. Tamam. Kardeş ülkeyiz zaten. Aa, bir de biz bunlarla arkadaş değiliz değil mi? Ben sizi seviyorum. Harita modlarını bir de değiştirmese otomatik daha güzel olacaktı. Ama bunlar bizi sevmiyor mu? Ben mi bunu anlayayım? Hop. Artık dost ülke olabilir mi? Daha işin işin anını ya. Rusya ile ben şeyim ama nasıl halledeceğiz? Ama bunların listesinde değil. Onlar seviyor. Bunlar değil. No, hiç Suriyeli oluşmuyor vallahi. Ben bunu öldürsem hiçbir şey de diyemezler. İnşallah yani.
Tamam, kolaydı. Ezici.
Ben bokunu çekmedim beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Hepsini alıyorum. A dostu yeniden geliştir yap. Tu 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 tu. Tamam. İyiyim, iyiyim. Irak'ı sevmiyor zaten bu Rusya. Ee, Türk var mı? Türk hiç yok. Asiler var. Asiler. Asiler de çok kötü. Bunlar beni sevmiyordur galiba. Yani bence de sevmemeliler. Ben şöyle biraz birlik ol. Ezan mı okunuyor? Yok, okunmuyormuş. Okunuyorsa da özür dilerim. Beni seviyor musun? Güzel. Şimdi Ermenistan'ı sevmiyorsun. Bunu anladım ben. Evet, üstü. Biz bunlardan göç ettik ama inşallah. Hayır, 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 hayır. Hayır istemiyorum. Hayır, seninle iyi dost olmamız lazım. Oh. Tamam. Biraz iyileştik. Hop. Tamam. Seni seviyorum oğlum. Seni seviyorum.
Bana ne amına koyayım?
Wikipedia'ya göre. Ezan okunuyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Hiç anlamış değilim. Tamam, dost ülke alalım. Çok iyi olur. yirmi ile olduğunda oluyor. yirmi bir kere daha. Ha, yirmi beş. Ha, aldık. Tamam, seni seviyorum İran. Şimdi. Nam nam. Yok. Ee, seviyorum, hayır. Tamam, ben de seni sevmiyorum. Bir bakalım. Yok. Ermenistan, evet. Yok buraya.
Ezan okunuyor. Şimdi okunuyor. Siz açarsınız artık müzik ve ben müziği açarım. Aldım. Kolaydı çok. Alayım. Tamam. Siz beni hala seviyor musunuz? Siz ilişkileri geliştir. Siz, sizi de seviyorum. Seni de seviyorum kardeşim. Sizi de. Şimdi siz bana maka... Oo! Tamam. Şimdi Makedon sordum. Soralım. Çünkü e, ihtiyacım var. E, bir git. Sen, sen de oraya git. Bazen gitti, bazen geldi. Aa, gidebiliyoruz. Çok iyi. Tamam. Şuraya ha- hareket et. Tamam. Şuraya hareket et. Romanya. Romanya'yı da sormuşuz. Yunanistan bizi sevmiyormuş artık. Kosova nazı ne ara aldı la? Seni sevmiyorum Kosova. Makedonya. Makedonya şeyi zaten öyle mi yapmış? Tamam. Sana biraz bir şeyler lazım gibi değil mi dost? Tamam. Buraları da ele geçirdik. Zaten ben hepsini istiyorum her zaman. Zaten bu eski bir ülke. Dağıt, dağıtsam bunlara. dört bin buraya. üç bin buraya.
Ve buraya hareket et. Buraya. iki bin buraya. Artık burası benim. Ee, <laughs> şimdi ben burada asker üreteyim o zaman. Şurada. Çünkü burada çok iyi ya. İtalya. Tamam. İtalya ile dost. Arnavutluk. Al sana. Al sana. Gelemez. O bir şey mi lan? Oha! beş binlik ordu ne lan? Tamam. Yok. Oraya değil. Yok yok. Şuraya hareket et. Tamam. Arnavutluğu da yok ettik. Tamam, şuraya yetiştireyim. Yok, biraz ekonomi yerine dur. Ben hepsini istiyorum tekrardan. Talebe gönderdim. Arnavutluğu da aldık. Yes! Video kaç dakika oldu? on beş dakika. Biraz daha oynayalım. Siz beni seviyor muydunuz? Seviyorsunuz. Sırbistan. Sen beni sevmiyor musun? Hı? Sen beni sevmiyor musun? Bu ne? Karadağ. Aa, Karadağ'ı da yenebiliriz. Karadağ beni sevmiyor çünkü. Pi. Tamam. Yok yok. Şey yap demedim ki oğlum. Ben buna yetiştirme emri verecektim. Biraz düştüm. Evet. Ekonomi yerine gelsin. Buraya ara, hak, hare, hare, hara, harakat, hareket et.
Zor! Zor! Zor!
Buraya ara, hareket et. Buraya.
Karadağ ilan et. Hepsini at. Ne yapıyorsan yap oğlum. Hiçbir şekilde beni durduramazsın. Hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde beni durduramazsın. Anladın mı? Karadağ'ı da yendik. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Çok buralara uğramadım. Çünkü burada Yunanistan'ı sevmiyorum. Rusya beni seviyor mu? Tamam, okey. Sen beni seviyor musun? Azıcık. Romanya sen beni seviyorsun. Yunanistan gözünde bittin mi? Sen bana bunu mu demeye çalışıyorsun ha? Ha? Alçak herif ha? Demek sen bunları şey yapmak istiyorsun ha? Ha? Atina. Herkesi alacağım mı? Ee, bir şey diyeceğim. Gazileri desteklemem lan. Teklif ediyorum ona. Ben ona izin veriyorum yani. Tamam. Buna yaptık. Aa, sı- Tamam. Sırtların zaten burada şeyi umurumda değil. Talebimi gönderdim. Yani diyorsun ki burada senin bana şimdi buraya yetiştir diyeceğiz. Çünkü yapabilecek tek bir şansımız yok. Asker yetiştirmemiz lazım. Asker, asker, asker. Tamam. Oo tamam, o kabul etti. Yes. Tamam, kabul etti. Ben Sırbistan'ı seviyorum o zaman. Sırbistan gel. Seni seviyorum. Hep bizden nefret ettiniz ama ben sizi seviyorum.
Aynen aynen. Aynen. Aynen.
Niye ben nefret et diyor?
Niye Rusya? Rusya ile sen şey misin? Geliştir biraz daha azalmazsa yeminle küfür edip ee, şey otuz ikide saldıracağım ben buna. Bunlar buraya geçtiyse benim korkum bitti. Ben Gürcistan'a veya birisine saldırmam gerekiyor. Sen beni seviyorsun. Kazaklar beni seviyor. Sen de beni seviyorsun. Özbekler beni sevmiyor. Ay, Türkiye, Türkmenler beni sevmiyor mu? Yollayayım ben şu Türk şeylere. Kardeşlerime yollayayım. Pakistan sevem. Özbekistan beni sevmiyor mu? Girdim. Tamam. Tamam. Buralarda bir şeyler geliştirmemiz lazım galiba. Selam. Şimdi. Sana savaş açmak istiyor muyum? Evet istiyorum çünkü gerizekalı gibi. Bu ne? Oo. Tamam. İstersen buraya Osmanlı'da kurabiliyormuşum, bunu öğrendim. Kardeşim bana hala iznim veriyor musun?
Yok.
Yok yok onu demiyorum. Sen bana izni veriyor musun kardeş hala? Ha, vermiyorsun. Sen beni seviyor musun? Seviyorsun sen beni. Seninle ben eklendim mi? Hayır. Bir otuz olsun. Seni seviyorum oğlum. Romanya. Aa, geldik. Şimdi sen bana izin ver çünkü ben e, şey yapacağım. Şöyle yetiştirelim. Tamam. Ekonomi yine düşecek. Farkındayım. Oğlum niye düştü az önce o kadar? Ne? Tamam. Buraya hareket et diyelim.
Buraya gel. Sen de buraya hareket et. Çok güzel oldu oğlum. Çok seviyorum ben bu oyunu. Çok az da olsa seviyorum. Tamam. Şimdi buraya gönder biraz. dört bin gönder. Şimdi sana bir soralım. Soruyorum lan. Evet mi dedi? Evet dedi. Tamam. Buralara da asker yığınalım. Çünkü yine ekonomi kötü ama ya. Şimdi ekonomi enflasyondayız biliyorum işte, neyse adı. Vergiler mutluluğu yüzü. O kadar güzel ki şu anda. Sıralamada Japonya var. Nedense bilmiyorum. Tamam. Buralara şey yetiştireceğiz artık. Çünkü Yunanistan her zaman şerefsizliğiyle bilinir. Yani savaştaki şerefsizliğiyle, yoksa çok iyi, güzel bir ülke. Neyse benim space tuşum yine bozuk. Ama şimdi de takamam ki. Ee, şimdi e, sonraki of çok kötü. Oh! Ne? Bu ne? Tamam. Ha, Romanya. Tamam. Ben izin veriyorum. Tamam, ben de varım. İlişkileri geliştir. Beni seviyorlar. Oğlum çok güzel sevdiler beni. Ya bu beni sevmesine gerek yoktu ya. Ben şimdi nasıl saldıracağım ki bunu? Şimdi ben şöyle geçirteyim. Sen gel adam. Sen her şekilde gel. Merhaba arkadaşlar, burada kesiyorum çünkü iki part olacak ve ilk part burada kesildi işte. Sizden isteğim var, abone olup like atın ve isterseniz de yorum atın. Bunları yaparsanız çok sevinirim çünkü bayağı düştü izle, izlenmeler, aboneler, abone sayımın artmasını istiyorum. Ee, yaparsanız çok sevinirim. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Unicorn Zombie Apocalypse.